Mahkemeye gitmeden iki kişinin anlaşması halinde çözülmesi hem mahkemelerin yoğunluğunu azaltıyor hem de yani daha kolay bir şekilde çözülmüş oluyor.
Ev sahibiyle kiracı uyuşmazlıklarında zorunlu hale getirilen arabuluculuk sistemi 1 Eylül 2023 itibarıyla yürürlüğe girmişti. Aradan geçen 6 haftalık sürede bu düzenlemenin olumlu sonuç verdiği görüldü.
Arabuluculuk kanun yolunun zaruri hale gelmesiyle birlikte taraflar artık dava yoluna başvurmadan mecburen arabulucuya başvurmak zorundalar.
6000 tamam mı? Tamam. Ev sahibi ve kiracı arasındaki uyuşmazlıklar azaldı. Taraflar mahkemeye gitmeden arabuluculuk sistemiyle uzlaşmaya başladı.
Boş boşuna kavga, gürültü olduğu zaman insanlar evlerinden olmaz en azından.
Türkiye genelinde aylık kira davası sayısı düzenlemeden önce 20 bindi. Ancak yasanın yürürlüğe girmesinden sonra bu rakam 3 bine kadar geriledi.
Ben de bir ev sahibi olarak kiracımdan istediğim zammı alamıyorum. Eğer bu sistem gelmeseydi, arabuluculuk sistemi gelmeseydi kiracılar ve ev sahipleri birbirlerine gerçekten ciddi oranda zarar verebilirdi.
Avukatlar arabuluculuk sisteminin işe yaradığının altını çizerken daha pek çok alanda kullanılabileceğini de gündeme getirdi.
Bizim diğer alanlarımızda da iş hukukunda da ticaret hukukunda da yine arabuluculuğun zorunlu olduğu durumlar söz konusu. Bununla birlikte uygulanabileceği diğer alanlara da bakanlığımızın yapmış olduğu çalışmalar neticesinde onun da uyarlanması amaçlanıyor. İşte aile hukuku için yine değerlendiriliyor bu konu. Dolayısıyla vatandaşlar arasında çıkan uyuşmazlıkları mahkemeye gitmeden çözebiliyor olmak büyük bir nimet.